Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber kargolarımı açıyor olacağız ve son zamanlarda yaptığım alışverişi inceliyor olacağız. Ben kolay açabileceğim ürünleri Reel olarak Instagram'da açtım. O yüzden açılmışları şöyle bir size gösterip açılmamışlarla devam edeceğim. Hazırsanız açılmışlarla başlıyorum. altı kişilik çay seti aldım. Kendi tabakları da var. Bunları zaten oldukça sık görmüşsünüzdür bence. Ben bu cam bardağı beğendim açıkçası. Kendi çay bardağı altlığı böyle. Pasta tabağı da böyle. Aslına bakarsanız pasta tabağı küçük. Bir dilim kek ya da bir dilim tatlı alır en fazla. Çünkü şöyle göstereceğim. Çay bardağından biraz daha büyük. Şöyle on ikili bir organizer aldım. Çünkü şu anda karşımda artık makyaj masam var ve çekmecelerimin içini organize etmek istiyorum artık. dört tane bu boyda ürünüm var. Bunlardan da sekiz tane var. Bir tane de şöyle ince uzun şekilde gönderilmiş. Bütün aldıklarımı da aşağı link olarak koyuyor olacağım bu arada. E, arkamda da koltuk var ve koltuğun üstünde bir yansıma görüyorsunuz tahminimce şunları. En son onları göstereceğim. Şu açtıklarım bir bitsin. Bir tane takı organizeri aldım. Normalde işte tenekeden ya da işte daha şık duran organizerler de var. Ama ben masamda devamlı olarak böyle durmasını istedim ve bence bu da gayet şık duruyor. Fiyatı da uygundu. Bayağı da ürün alır gibi geldi bana. Çünkü küpeler için bayağı delikleri var. İşte asmalar için bayağı yeri var. Bir de şu yerinin olması da benim hoşuma gitti ve oldukça geniş bu yeri de. Siz çok aşağıda mısınız? Sanki böyle daha iyisiniz gibi. Toplam böyle işte günlüklerin durması için de böyle bir organizer aldım ve çok tatlı. Hem rengi çok güzel hem çok büyük. Detayına bakar mısınız? Kalp şeklinde delik yapmışlar. E, bu arada gelmeyen ürünler de var. Şöyle çekmecesi de. E, belki buraya eklerim. Makyaj masam için bir tane de e, ışıklı makyaj aynası aldım. Büyük değil, masaüstü ayna. Şuraya eklerim. Ve artık masamın üzeri tamam olur diye düşünüyorum. Gelmeyenleri bekleyemedim açıkçası. Çoğunluk gelince gelmeyenler kaybetmiş oldu açmak için. Şöyle altılı plexi tepsi aldım. Ben sunum tepsisi hiç almamıştım. Gold ya da metal. Onları da beğeniyorum. Ama onlar her fincana, her e, ortama uymuyorlar. Bu bence her fincan için uygun ve boyutu da çok tatlı. Görüntü olarak da gene parıl parıl duruyor aslına bakarsanız. Sunumdan gidiyorken bunların içine de bence çift taraflı kullanılabilir bu. Burası böyle keçe gibi, burası da böyle e, hasır gibi. Bunlar da kokteyl peçetesi olarak geçiyor. Yani sunum peçetesi. altı tane de bunlardan aldım.
Şimdi şey gibi olacak bak. Sunumları ve bu tarz malzemeleri yeni gelin gibi görmeyin. Ben o yüzden almadım biraz da. Hani çok da şıkır şıkırlığa gerek yok diye düşündüm. Ama inanın altı kişi bile gelse yanına çikolata, su ve fincanı koyduğunuzda onları taşımak ve böyle işte bu senin de, bu senin suyundu, bu senin e, çikolatandı diye telaş oluyor. O yüzden en iyisi bence bu tepsiler kolaylık. E, kahveyi koy, suyunu koy, çikolata koy. Direkt bir kişinin önüne koy ve hiç dağılmasın etrafa. Mantığıma da uyduğu için artık almaya karar verdim. Bu işler biraz da kullandıkça fark ediliyor diye düşünüyorum. Şöyle altılı bir bıçak aldım. E, kahvaltı bıçağı günlük kullanım için. Çok kaliteli değil ama ben gene de kullanırım bunu. Özellikle ön yüzeyindeki biraz dalgalanmış zaten. Kesmek için falan da iş bir şeyler sürmek için aslında. yüz yirmi liraya mı ne aldım ben bunu ama kullanırım diye düşünüyorum. Yani bir kere makineye atarım, kendim kullanacağım sonuçta. Bir poşetlik aldım. Şunlar Bella Maison'dandı zaten. Bunları ilk orta sehpama almıştım. Mumu ve oda kokusunu. Bunlar sabit. Altına bir tepsi aldım. Gerçekten tepsi de şık duruyor bence orta sehpalarda. Şu ikisinin yanına ne koyabilirim diye düşünerek şu küçük figürü aldım. Şöyle gibi düşünebiliriz. Bence okey. Geliyor. İşte onlar geliyor. Şöyle üçlü tablo seti aldım. Birincisi bu. Üzerindeki gerçek cam ve e, şey çerçevesi de böyle tam parlak gold değil ama mat bir gold. Ben kırka elli aldım bu arada. elliye yetmiş almadım. Tam fotoğraflarını şuraya koyarım. Gerçekten kaliteli ve güzel çıktılar. Birincisi bu benimki. İkincisi şu lacivert. Şimdi benim gösterdiğimden anlamayacaksınız siz. Ay, ay. İşte tehlikeli. Üçüncüsü de şu. Devam ediyorum. Böyle iki tane sarmaşık aldım. İkisi birbirinden farklı renklerde ama ikili satılıyorlar. Mutfağa bir dolap gelecek. Hemen onu da şuraya görselini eklerim. Dolabın çaprazlarına da raf ekleyeceğim. Hem dolabı kullanmak istiyorum erzak dolabı niyetine, hem de üzerine kahve köşesi gibi. E, rafları da bunlar gelsin diye hayal ettim. Bir de bunların içi şöyle boş ya. İçine böyle e, çakıl yollamışlar, taş yollamışlar doldurmamız için. Bu kadar eşya içinde kendime aldığım iki parça ürün var. Bir tanesi bir kot aldım. Normal bel, yüksek bel değil ama beğendim açıkçası. E, bunu ben size denemeli şu anda gösterebilir miyim? Şuraya koymaya çalışırım. Ama direkt olarak bunu da Instagram'a Reel olarak bir kombin çekeceğim. Rengi de açık renk. Bende hiç açık renk kot yoktu. O yüzden çok beğendim. Kalitesini de beğendim. yirmi dört beden aldım bu arada ben.
Bir tane de böyle beyaz, içi polarlı, bayağı kalın ve kumaşı bence çok güzel olan bir beyaz eşofman aldım. Bu da e, bol, gene bayağı bol. Hani İspanyol falan değil çünkü buradan da sarmıyor. Gayet bol kesim bir eşofman. Bu da çok tatlı oldu bu arada. İçlerinden en önce açtığım bu ikisiydi. Açtıklarım aslında bunlardı. Şimdi açmadıklarımla devam edeceğiz. Yani burada beraber açıyor olacağız. Şöyle bir kutum var. Burada da kulplu çay bardaklarım var. Ha değil. Baharatlık baharatlık. Tamam. on iki tane baharatlık aldım. Kendinden böyle kaşıklı ayrılabiliyor gördüğünüz gibi. on ikili baharat. Zaten baharat seti yazdığınızda çıkan ilk set falandır bu. Ben plastik istemedim. Hı. Böyle altı cam olsun istedim ve gayet uygun bir fiyata aldım aslında. Plastiklerin fiyatına falan almış olabilirim. Üzerine yapıştırmalık etiketler de var en altında, görüyorum şu anda. Gayet güzel gelmişler. Bunda bardak olabilir gibi geldi bana. Bu arada kahve köşesi için çok güzel bir süs daha aldım. O da gelmedi. Dökülen kahve figürü olarak geçiyor. Şuraya gene fotoğrafını eklerim. Rafın üzerine koyacağım ve oradan böyle dökülmüş kahve efekti yaratacak. Bence çok güzel duracak. Evet, bunlar kulplu çay bardakları. Şöyle bir model. Altlıkları yok ama ince belli ve kulplu çay bardaklarını ben çok seviyorum. O yüzden hoşuma gitti açıkçası. Şimdi şurada patates soğanlık var diye düşünüyorum. Çünkü metal olan tek şey oydu. Aa, bayağı küçükmüş. Aa, soğanlık da içinde mi? Küçük boy diyordu bu arada. Evet ama bu kadar mı küçük? Soğanlık bu kadar. Patateslik biraz daha büyüğü. Çok büyük kocamana da gerek yok ya sanki. Gayet kibar ve sevimli. Beğendim. Ama kalabalık ailelere kesinlikle yetmez. Son ürünüm var ki dört kişilik çukur bir e, yemek takımı aldım. Çukur dememin sebebi şu. Bayağı derin tabaklar istiyordum ben. Hem kasesi hem büyük tabağı. E, bulduğumu düşünüyorum. altı kişilik günlük kullandığım yemek takımı var bu arada. O yüzden bunu dört kişilik aldım. İleride istersen dört kişilik bir farklı takım daha alırım. Hani çeşit olmuş olur en azından elimde. Şimdi ben kırık var mı diye sonra bakacağım ama size şöyle göstereceğim. Öncelikle kasesi, yani çorba kasesi bence daha küçük ve daha derin olabilirdi. Ben öyle bekliyordum. Ama yani derinliği yeter ama çok yayvan geldi bana bu çorba kasesi için. Şu istediğim gibi sulu yemektir, işte tavuktur, makarnadır yan yana girebilecek çukurlukta.
Düz tabağı da oldukça geniş. Şöyle bir yuvarlak, yani kocaman bir düz yuvarlak tabak. Ben görünüşlerini de beğendim. Yapıları da gerçekten zaten porselen oldukları için sağlam. Öyleyse umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz daha daha çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.